Şekil birde verilen B A C açısının ölçüsü doksan derece, B C uzunluğu sekiz birim olan A B C ve E D F açısının ölçüsü doksan derece ve E F uzunluğu on birim olan D E F dik üçgeni A B ile D E çakışacak biçimde analitik düzleme yerleştiriliyor. B C y ekseni ile E F x ekseni ile çakıştığına göre A ile B noktalarından geçen doğru denklemi aşağıdakilerden hangisidir? A B C dik üçgeninde doksan derecenin karşısına hipotenüs uzunluğu B C sekiz olarak verilmiş. Şekil ikide B ve C noktaları burada olduğuna göre B C uzunluğu burası yine sekiz, doksan derecenin karşısı olarak da bakabiliriz. Burada da hipotenüs değeri D E F üçgeninde on olarak verilmiş. Burada da D E F köşelerini takip ettiğimizde doksan derecenin karşısı olarak da bakabiliriz, E F olarak da bakabiliriz. Burasının on olduğunu anlıyoruz. Böylece buradan öncelikle C F doğrusunun eğimini hesaplamak istiyoruz. Burası sekiz olduğuna göre C noktasının koordinatları için sıfıra sekiz ve burası on olduğuna göre F noktasının koordinatları için de ona sıfır diyebiliriz. Böylece iki noktanın koordinatları belli olduğuna göre C F doğrusunun eğimini hesaplayabiliriz. Y iki eksi Y bir bölü x iki eksi x bir formülünden sekiz eksi sıfır bölü sıfır eksi ondan sekiz bölü eksi on, iki ile sadeleştirirsek C F doğrusunun eğimi için eksi dört bölü beş diyebiliriz. C F doğrusuyla soruda A ile B noktalarından geçen doğru olarak ifade edilmiş. A ve B noktalarından geçen doğrunun birbirine dik olduğunu görüyoruz ki bu durumda bu doğruların eğimleri çarpımının eksi bir olması gerektiğini biliyoruz. C F doğrusunun eğimi için eksi dört bölü beş demiştik. O halde buradan böylece A B doğrusunun eğimini beş bölü dört olarak elde ederiz. A B doğrusunun orijinden geçtiğini görebiliyoruz. sıfıra sıfırdan. Böylece üzerindeki bir noktanın koordinatlarını bildiğimize göre A B doğrusunun denklemini elde edebiliriz. Y eksi y sıfır eşittir eğim çarpı x eksi x sıfırdan. Böylece y eksi sıfır eğim beş bölü dört çarpı x eksi sıfırdan y eşittir beş x bölü dört olarak A ve B noktalarından geçen doğrunun denklemini elde etmiş oluyoruz. Dik koordinat düzleminde verilen krokide bir mahallenin bir bölümü gösterilmiştir. Serkan evinin önünde B iki eksi üç konumundan doğrusal bir şekilde yürüyerek en kısa yoldan D x eksi y eksi yedi eşit sıfır doğrusu üzerindeki A x'e y noktasına ulaşıyor. Buna göre x artı y toplamı kaçtır? Noktadan doğruya en kısa yoldan yürüdüğüne göre noktadan doğruya dik bir şekilde yürümeli. Bu durumda en kısa yoldan yürümüş olacaktır. Böylece Burası A noktasıydı. Şu taraftan belirtelim. Böylece B A doğrusunun D doğrusuna dik olacağını anlıyoruz. A, X'e Y noktası D doğrusunun üzerinde olduğuna göre bu noktanın koordinatları D doğrusunun denklemini sağlamalı. A noktasının koordinatları X'e Y olduğuna göre bu noktanın koordinatlarını D doğrusunun denkleminde yerine yazdığımızda apsis x ile ordinat da y ile gösterildiğine göre x eksi y eksi yedi eşittir sıfır olur. D doğrusuyla A B doğrusu birbirine dik olduğuna göre eğimleri çarpımının eksi bir olması gerektiğini biliyoruz. M D çarpı M A B eşittir eksi bir olmalı. D doğrusunun eğimi için denklemini bildiğimize göre eksi dedik, kesir çizgisini çektik. X'in ve y'nin katsayısına baktığımızda x'in katsayısının bir, y'nin katsayısının da eksi bir olduğunu görüyoruz. O halde eksi bir bölü eksi birden D doğrusunun eğimi bir olur. Çarpı A B doğrusunun eğimi için de y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir formülünü kullanabiliriz. A B doğrusunun üzerindeki iki nokta A ve B noktaları. Buna göre uygularsak o halde y eksi eksi üç bölü x eksi iki eşittir eksi bir olmalıydı. Böylece buradan y artı üç bölü x eksi iki eşittir eksi birden içler dışlar çarpımıyla devam edersek y artı üç eşittir eksi x artı iki, eksi x ve artı iki sol tarafa alırsak y artı x artı bir eşittir sıfır elde ederiz. Böylece daha önce elde ettiğimiz x eksi y eksi yedi eşit sıfır eşitliği ile y artı x artı bir eşittir sıfır. Şimdi elde ettiğimiz eşitliği alt alta yazıp bu iki denklemi ortak bir şekilde çözersek buradan x ve y'yi elde edebiliriz. Taraf tarafa topladığımızda eksi y ile artı y sadeleşir. iki x eksi altı eşit sıfırdan x'i üç olarak elde etmiş oluyoruz. Alttaki, eşit, alttaki eşitlikte x yerine üç yazdığımızda üç artı birden dört olur. Eşitliğin diğer tarafına gönderdiğimizde y'yi de eksi dört olarak elde etmiş oluyoruz. Böylece x artı y toplamı için x üç, y de eksi dört olduğuna göre üç artı eksi dörtten toplamın değerini eksi bir olarak elde etmiş oluruz.
Şekildeki dik koordinat sisteminde doğruları veriliyor. Buna göre yeşil boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? D bir ve D iki doğrusunun eksenleri kestiği noktaları öncelikle elde etmek istiyoruz. D bir doğrusuyla başlarsak x eksenini kestiği noktayı elde etmek için y'ye sıfır verdiğimizde üç x eksi on dört eşittir sıfırdan x eksenini kestiği noktayı on dört bölü üç olarak elde ederiz. D bir doğrusunun x eksenini kestiği nokta on dört bölü üç. Y eksenini kestiği noktayı elde etmek için x'e sıfır verirsek dört y eksi on dört eşittir sıfırdan y eşittir on dört bölü dört, onu da iki ile sadeleştirirsek yedi bölü iki olur. Y eksenini yedi bölü ikide kesiyor. D iki doğrusunda yine aynı şekilde y'ye sıfır verdiğimizde beş x eksi on dört eşittir sıfırdan x eksenini on dört bölü beşte keseceğini anlıyoruz. Burası on dört bölü beş. Y eksenini kestiği nokta için x'e sıfır verirsek iki y eksi on dört eşittir sıfırdan y eksenini yedide keseceğini anlıyoruz. Y eksenini yedide keser. Şimdi bu iki doğrunun kesim noktasının koordinatlarını elde etmek istiyoruz. Bunun için doğruların denklemlerini ortak bir biçimde çözmemiz gerektiğini biliyoruz. D bir doğrusunun denklemini yazdık. Altına D iki doğrusunun denklemini yazıyoruz. Şimdi belirttiğimiz gibi ortak bir biçimde denklemleri çözelim. Alttaki denklemi eksi iki ile çarparsak y'li terimler taraf tarafa toplandığında sadeleşecektir. Artı dört y eksi iki ile çarptığımızda eksi dört y olur. Artı dört y ile eksi dört y toplandığında sadeleşir. Burası üç x oldu. Eksi iki ile çarparsak burası eksi on x olur. üç x ile eksi on x'i topladığımızda eksi yedi x oldu. Burada eksi on dört var. Eksi iki ile eksi on dördü çarptığımızda artı yirmi sekiz olur. Artı yirmi sekiz ile eksi on dördü topladığımızda artı on dört olur. Böylece eksi yedi x eşittir eksi on dörtten kesişim noktasının apsis değerini iki olarak elde etmiş oluyoruz. Denklemlerden herhangi birinde x yerine iki yazarak y değerini de elde edelim. Burada x yerine iki yazdığımızda üç çarpı iki altı, böylece dört y eksi on dört artı altı eksi sekiz olur, eşittir sıfırdan dört y eşittir sekiz. Böylece kesim noktasının y değerini de iki olarak elde etmiş oluyoruz. Böylece kesim noktasının apsis değeri ve ordinat değeri iki oldu. Demek ki bu doğrular ikiye iki noktasında kesişmekteymiş. Kesim noktasını K ile gösterelim. ikiye iki. Bu noktanın apsis ve ordinat değerlerini gösterirsek x eksenine doğru dik çizdiğimizde böylece ordinat değeri iki olduğundan burası iki ve Y eksene doğru dik çizdiğimizde apsis değeri iki olduğundan bu uzaklığın da iki olduğunu anlıyoruz. Şimdi bize sorulan yeşil boyalı bölgenin alanı için orijinle K noktasını birleştirip şekli iki parça halinde düşünmek istiyoruz. Bu noktaları da A ve B ile gösterecek olursak O B K üçgeni ve O A K üçgeni. Bu iki üçgenin alanlarını hesaplayıp topladığımızda böylece yeşil boyalı bölgenin alanını elde etmiş oluruz. O B K üçgenine baktığımızda taban çarpı yükseklik bölü ikiden alanı hesaplayabiliriz. Tabana baktığımızda O ve B noktaları arasındaki uzaklık B noktasının apsis değeri on dört bölü üç olduğundan on dört bölü üç olur. Yükseklikte iki olduğuna göre o halde on dört bölü üç çarpı iki bölü iki bize bu üçgenin alanını verir. Artı O A K üçgeninin alanına baktığımızda yine taban çarpı yükseklik bölü iki ile hesaplayacağız. Taban olarak buraya aldığımızda sıfır ile yedi arasındaki uzaklık yedi birim olur. Yükseklikte iki olduğuna göre yedi çarpı iki bölü iki bize bu üçgenin alanını verecektir. Böylece ikileri sadeleştirdiğimizde yeşil boyalı bölgenin alanı on dört bölü üç artı yediden üç kere yedi yirmi bir, on dörtte topladığımızda otuz beş bölü üç olarak elde etmiş oluruz.